İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Karate Do mücadele sanatında iki tür kata vardır. Bir, Heian katalar, ikincisi süper katalar. Heian kata mana olarak temel, esas, barışa giden yol olarak ifade edilir. Ama mücadele katası değildir. H formatında, H formatında diyelim. Yani Hakan'ın H'sı gibi bir embusen üzerinde kurulmuş bir tekniklerin manzumesidir, çizimidir. Mücadele kataları süper katalardır. Taikoku olarak ifade edilen, ilahi yol olarak sunulan çizimler ise yine Heian formatındadır. Fakat onlar sadece temel teknik, bakın temel teknik düzelmesi için, temel teknik alışkanlıklarının giderilmesi için, temel teknik çalışmalarının düzgün bir şekilde yapılması için gerçekleştirilen çalışmalardır. Kata değildir. Bununla ilgili Funakoshi Üstad'la JK arasında büyük sıkıntılar yaşanmıştır. Bunu detaylı anlattım. Taikokular kata olarak ifade edilse bile kata değildir. Sadece hazırlık kataları. Herkes bunu kendisine göre yapar. Değişik embusenler uygulayabilir. Ama genelde H formatı geçerlidir. Heian katalardaki gibi. Funakoshi Üstad'ın oğlu Yoshitaka tarafından bu çalışmalar yapılmıştır. Traditional kata olarak, bakın çok önemli, traditional kata olarak sunulmasına rağmen JK bunu kabul etmemiştir. Ve Funakoshi'nin ailesiyle, Üstad'ın ailesi JK Teknik Kurulu arasında uzun yıllara varan, yaklaşık 10-15 yıla varan bir süre dargınlık devam etmiştir. Nereye kadar? Funakoshi Üstad vefat ettiği zaman JK Teknik Kurulu onun cenazesine gitmemiştir. Neden gitmemiştir? Eğer gidersek biz o Taikoku kataların traditional kata olarak kabul etmiş, kabul edilir şekilde düşünmüşlerdir. Hassasiyete bakınız. Biliyorsunuz Yoshitaka Üstad babasından 10 yıl evvel vefat etmişti. O bakımdan Taikoku formdur, şekildir ama kata değildir. Tamam, halk arasında hocalarımız kata diye ifade ediyor ama mana olarak kata değildir. Bunu herkes değişik şekillerde uygulayabilir. Sevgilerimle ben Sensei Hakan Alpay. Olsun.